Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir e, kutu açılımıyla sizlere geldim. Bir yandan kendi kaktüslerimi, sukulentlerimi satarken bir yandan da hala bitki almaya devam ediyorum. Biliyorsunuz biz kaktüs severler ve sukulent severler için bu gerçekten e, normal bir çiçek sevgisi değil, bir tutku haline dönüştü. E, her ne kadar azaltıma gitsek bile yeni türler gördüğümüzde ya da bizde olmayan bir tür gördüğümüzde almamak için kendimizi durduramıyoruz. Ee, benim de daha önce kaybettiğim bir kaktüsüm vardı arkadaşlar. Bir arkadaşım bundan çelik satıyormuş. Ben bunu ta İzmir'deyken görmüştüm. Sağ olsun bana ayırmıştı. Şimdi göndermiş. Ben de hemen şöyle koli açılımını sizinle yapmak istedim. Bakın arkadaşlar, Euphorbia'nın çok güzel bir sütun kaktüsüdür bu. Hatırlıyorsunuzdur belki. Ee, Bir Dünya Kaktüs kanalımda Bodrum bahçemde bahçe vloglar çekiyordum arkadaşlar. Ee, orada bahçede benim bundan üç metre büyüklüğünde kocaman bir sütun kaktüsü, hatta iki tane sütun kaktüsüm vardı. Çok güzel büyüyen, çok keyifli bir türdür. Ee, çok severek yetiştirdiğim bir türdü. Fakat geçen sene Köyceğiz'e taşınınca maalesef ki e, kaktüsüm dondan dolayı dondu. Türümü kaybetmiş olmuştum. Şimdi arkadaşım da bunları satıyormuş. Ben de hemen ayıttırdım ve aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? üç tane çelik olarak aldım. Ee, şimdi kaktüsleri, kaktüs bakımına yeni başlamış arkadaşlarım diyebilir. Kış mevsimine girdik. Kaktüsler uykuya girdi. Kaktüsler e, köklenir mi? Evet arkadaşlar, kaktüslerimiz köklenir. Ben şimdi bunları nasıl köklendireceğim? Öncelikle ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle çelik ekerken arkadaşlar ilk önceliğimiz şu kesilmiş olduğu yerden bu yaranın tamamen kabuk bağlaması çok önemlidir. Bakın bunlar zaten kesileli çok uzun süre olmuş. Çünkü ben siparişi zaten bir ay önce falan vermiştim. Belki de bir buçuk ay önce, tam hatırlamıyorum. Ee, bunların yani yaraları tamamen kuruduğu için bakın e, gördüğünüz gibi içinden tamamen odunsu dal çıkmış. Tamamen yaraları kuru. Bu kaktüsleri ben tamamen kuru bir toprağa dikiyorum. Ee, en az bir ay ya da bir buçuk ay su vermiyorum. Bir buçuk ay sonra öncelikle saksıdaki sadece toprak ıslanacak kadar birazcık su veriyorum. Ee, aradan bir, bir hafta on gün geçtikten sonra tüm saksı hız, ıslanı, saksıdaki toprak ıslanacak şekilde sulama yapıyorum. Genelde kaktüs ve sukulent köklendirmede hep aynı periyodu uygularım. Ee, ve yıllardır da diktiğim kaktüslerde, yani böyle belki çok narin, nadir e, kaktüslerde belki problem yaşamışımdır. Ama bunlar artık çok klasik olmuş. Hele hele sütun kaktüsler sizi kesinlikle üzmeyecektir.
Yalnız bu tür özellikle eforbia olduğu için arkadaşlar biraz daha korumak gerekiyor. Bakın çeliğin bile üzerinden şöyle görüyor musunuz? Çiçekleri mevcut arkadaşlar. Özellikle e, eforbiyalar çiçekleri sarıdır hepsi. Köklendirmesi kolaydır. Özellikle sütun kaktüsleri yaz aylarında ne kadar bol sulama yaparsanız o kadar hızlı büyüyeceklerdir. O kadar keyifli büyüyeceklerdir. Ee, yani bu kaktüslerle ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Bu arada dostlar, eğer ki diğer kanalımı bilmiyorsanız Bir Dünya Kaktüs isimli bir diğer YouTube kanalım var. Ee, bugün o kanalımda bir çiçek kaktüs sukulent yarışması başlatıyorum. O videoya da bir göz atmanızı rica edeceğim. Hatta bu videonun ilk yorumuna e, o videoyu sabitleyeyim arkadaşlar. Yorumdaki linkten de gidebilirsiniz. Sizler de kaktüs, sukulent ya da çiçek bakmaya hangi sebeple başladıysanız, hangi arkadaşınız buna sebep olduysa, e, ilk kaktüs bakmaya başladığınızda hatırladığınız, yüzünüzü gülümseten her ne varsa e, onu anlatarak en az on dakikalık telefonu yan tutarak bir video çekerek Telegram adresinden bana göndererek sizler de yarışmamıza katılabilirsiniz. Kanalımda sık sık çiçek, kaktüs, sukulent yarışmaları yapıyorum. Ee, ve yarışmaya kaç kişi katılırsa o kadar gün sonra yarışmamız sonlanıyor. Ve yarışmayı kazanan arkadaşa nasıl yarışmayı kazanıyorlar? En çok izleme alan, en çok beğeni alan, en çok yorum yapan videoya bakıyoruz arkadaşlar. Ee, o şekilde belirliyoruz yarışmayı kazanan arkadaşımızı. Yarışmayı kazanan arkadaşımıza da biliyorsunuz ben kaktüs ve sukulent satışı da yapıyorum. Ee, o hafta sattığım türlerden elimde olan en güzel türleri toparlıyorum ve bir koli dolusu kaktüs sukulent hediye ediyorum. Ama tabii ki bunları gönderirken, hediyeleri gönderirken ve seçerken şuna dikkat ediyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız hem kaktüs yetiştiriyorlar hem sukulent yetiştiriyorlar ama bazı arkadaşlarımız örneğin sadece sukulent yetiştiriyor ya da sadece kaktüs yetiştiriyor. Eğer ki hediye göndereceğim arkadaşım sadece kaktüs yetiştiriyorsa hediyeleri kaktüs olarak seçiyorum. Ama sadece sukulent yetiştiriyorsa sukulent gönderiyorum. Ama her ikisini de yetiştiriyorsa o zaman karışık bir set hazırlıyorum. Hani gönderdiğim bitkilerin sizin yetiştirdiğiniz bitkilere de uyum sağlaması çok önemli. Benim için çünkü her zaman her ne kadar çiçek satışı yapıyor olsam da bitkilere sağlıklı bir şekilde bakmaktır. Yoksa hani sırf bitki satayım, para kazanayım diye asla ilerlemedim bugüne kadar. Önemli olan e, bitkimiz tabii ki değerli bir tür mü, klasik bir tür mü o da çok önemli değil. Önemli olan aldığımız bitki çok klasik bir tür bile olsa bitkimizi hakkıyla yetiştirebilmek, çoğaltabilmek, evimizde güzelleştiğini, renklendiğini, çiçeklendiğini, yavru verdiğini görebilmektir. Benim ilk hedefim o. Zaten YouTube kanallarını açma sebebim de oydu.
E, elimizdeki bitkileri iyi bir şekilde bakabilmemiz önemli. Yoksa her bitkiyi her yerde, her şekilde, her fiyata bulabiliyoruz. Sizler de zaten biliyorsunuzdur. Gerek Instagram'dan, gerek WhatsApp satışlarından, gerek Facebook'lardan ya da e, web sitelerinden bir sürü kaktüs ve sukulent satışı yapan arkadaşlarımız, şirketler var. Ee, ama aldığımız bitkiye bir dünya para verip elimizdeki bitkiyi öldürdükten sonra o bitkiye verdiğimiz paranın da bağladığımız umutların da çok bir anlamı, önemi kalmıyor. Öncelikle elimizdeki tür bir e, baldi olsa, bronze bile olsa güzelce bakalım, büyütelim, yavrularını alalım, çiçeklerini görelim. Özellikle e, hani bronzeden, baldiden bahsettim. Bu dönemde biliyorsunuz ikisi de çok çok klasik türler olmasına rağmen özellikle sonbaharda böyle kışa girerken muhteşem renklenen türlerdir. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ee, bir sürü türüm olmasına rağmen işlerinde en değerli olanlar bronzeler, baldilerdir. Graptolar, Grapto ailesinin hepsini çok seviyorum gerçi. Bilmiyorum sizler tür ayrımı yapıyor musunuz? Ama benim için özel tür, klasik tür diye bir ayrım yok. Ben hangi türü çok seversem o tür benim için her zaman çok özeldir. Ee, şimdi bahçeden de birazcık size görseller göstereyim. Böyle bir kütüğüm vardı. İçi doğal kendinden oyuktu arkadaşlar. Ee, ben Köyceğiz'de yaşamama rağmen her ne kadar daha havalar çok çok soğuk olmamasına rağmen bakın bronzemizin rengi, e, pardon. Evet, bronzemizin rengine, baldimizin rengine birazcık daha havalar soğusa inanın bu renkler tamamen pembeye dönecektir. Ee, buna rağmen yine de şu anda hani bizim iklimimiz için bu renkleri görmek bile muhteşem. Hatta yavrular bile şu anda renklenmeye başladı arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu video böyle hem koli açılımı olsun istedim. Hem de nasıl köklendirdiğimi anlatmak istedim. Hem de bu kanalda da yarışmamızı duyurmak istedim. Siz de yarışmamıza katılmak istiyorsanız Bir Dünya Kaktüs kanalımdaki bugün paylaşacağım videoyu izleyin. Ee, Telegram'dan bana videolarınızı ulaştırabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız ve videolara yorum, beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum.